I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
Ders fasikülünün ilk videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte matematik 1. ünite doğal sayılar işlemini yapacağız arkadaşlar. Hemen o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burada bize diyor ki okunuşunu yazınız. Evet arkadaşlar, 3 milyon 150. Şöyle 3 milyon 150. Evet arkadaşlar, bunu yazdık. Tamam. Sıra arkadaşlar 62 milyon 62 mil. Şöyle arkadaşlar, şunu yanlışlıkla yazdım. Şuraya yazayım. 62 milyon. Evet arkadaşlar, 62 milyon 12 bin 12 12 bin arkadaşlar 1. Evet arkadaşlar, bize etkinlik 2'de de diyor ki yazılışlarını yazınız. Evet, hemen gri kalemimizi alıyoruz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 75 milyon 642 75 milyon 642 bin 102. Hemen 75 milyon 642 bin 642 bin 102. 102. Evet arkadaşlar, yazdık. Şimdi 9 milyon 680 bin 2. 9 milyon 680 bin 680 bin ve arkadaşlar 2. Evet arkadaşlar, bu sayfamızın sonuna geldik ve hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi arkadaşlar bize burada birinci soru vermişler. Şimdi 9 milyon 100 bin 10. 9 milyon 100 bin 10. Okunuşun verilen doğal sayıda kaç tane sıfır vardır? Evet arkadaşlar, sayımızı hemen şuraya yazalım. 9 milyon 100 bin 10. 100 bin 10. Hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane vardır arkadaşlar. O zaman B şıkkımızı işaretliyoruz. Aferin. Bunu doğru yapanlara kocaman benden kocaman bir aferin alıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bize demiş ki 909 milyon 900 şöyle 909 milyon 909 milyon 900 900 bin 900 bin 109. Yani 909 909. Hangisi bakalım. Sayımız bu arkadaşlar. Evet, bakıyoruz burada sayımız hangisi? Burada 999 milyon 930 990 bin 909. Ama bizim sayımız ne? 909 bin. O zaman A şıkkını eledik arkadaşlar. Hemen B şıkkındayız şimdi arkadaşlar. B şıkkı da 909 milyon 909 bin 909. Hayır, B şıkkı da yanlış. Evet, D şıkkına geldik. 900 bin 900 900 milyon 900 bin 900. Arkadaşlar D şıkkı da yanlış. Ama arkadaşlar şimdi C şıkkına bir bakıyoruz. 909 milyon doğru. 900 bin doğru ve 909. Evet arkadaşlar doğru. O zaman cevap C şıkkı. Hemen arka sayfaya geçelim arkadaşlarım. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar bize burada diyor ki sayının okunuşu 245 245 5 245 milyon 150 54 bin 100 bin. Evet arkadaşlar. Bize soruyor ki burada yıldız, bize soruyor ki yıldız, yuvarlak ve karenin toplamı nedir? Kaçtır? Arkadaşlar bizim bu sayıyı bulmamız için zaten bize sayının okunuşunu vermiş. Zaten diyor ki 245 milyon. 245 milyon. O zaman burada yıldız 4, yani 4 artı yaptık. Sonra diyor ki arkadaşlar 45 milyon 100, sonra demiş ki arkadaşlar 154 bin. 154 bin. Burası 4 arkadaşlar. 154 bin. O zaman arkadaşlar yuvarlağımızda 5 oluyor. Şimdi kareye geldik. 154 bin 101. O zaman karemizde 0 oluyor. Artı 0. Eşittir arkadaşlar 9. O zaman A şıkkını işaretliyoruz. Şimdi soru 4'e geçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Soru 4'te arkadaşlar şöyle yeşil kalemle yapayım. Soru 4'te 180.456 diyor. İpek kahve içerken fincanından bir damla kahve damlıyor. Sayfa üzerine sayfanın bir kısmı gözükmüyor. Sayfa üzerinde damlıyor. Sayfanın bir kısmı gözükmüyor. Buna göre aşağıdaki hangisi bu sayı olabilir? Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. 180.456. Arkadaşlar biz milyonlu sayılarda olduğumuz için arkadaşlar ne yapıyoruz? Ama bu arkadaşlar 180.456 arkadaşlar bu binli sayı oluyor. 100 binli bir sayı. Bizim bunu milyonlar yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar C, A şıkkı olamaz. B şıkkı da olamaz. Arkadaşlar C şıkkı 184.001 zaten C şıkkı da olamaz. Ama bakın şimdi bizim sayımız arkadaşlar milyonlu milyonlu olduğu için arkadaşlar 183.741.456 olmuş oluyor. Cevap Denizli oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi geldik buraya arkadaşlar. Ben burayı yazdım. Siz daha bir dakika, kalemimin kapağı kayboldu. Her neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar ben burayı yazdım. Niye yazdın diye sorarsanız arkadaşlar, bunu yazmamın amacı hemen yapıp da böyle aklınızda karıştırmamak. Şimdi size yavaş yavaş anlatacağım. Ondan sonra yapacağım arkadaşlar. <coughs> Evet. Şimdi arkadaşlar sıfırın sayı basamağı sayı değeri 0. Basamak değeri 0. 8 yani 80'in sayı değeri 8, basamak değeri 80. Arkadaşlar 700'ün sayı değeri 7, basamak değeri 700. Evet, 7000'in sayı değeri 7, basamak değeri 7000. Evet arkadaşlar geldik 80.000'in, şöyle şurası 80.000, burası da 7000. Evet, 80.000'in sayı değeri 8, basamak değeri ise 80.000. Evet arkadaşlar şimdi 600.000 doğru okuyorum inşallah. 600.000'in sayı değeri 6, basamak değeri 600.000.
Arkadaşlar 9 milyonun sayı değeri 9, basamak değeri 9 milyon. 900 milyon. 9 milyon pardon arkadaşlar, 900 yok. Evet, 60 milyon, 60 milyonun 6 ile 60 milyon, 6 ile 60 milyon sayı değeri 6. Basamak değeri 60 milyon. 200 milyon. Sayı değeri 2. Basamak değeri 200 milyon. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geçtik. Arkadaşlar burada iki tane bilgimiz var. Bilgileri okuyacağım. İlk önce arkadaşlar şöyle kalemlerimi kapağını kapatayım ve bilgilerimi okuyacağım şimdi. Şimdi 7, 8, 9 basamaklı sayılar milyonlu sayılar olarak adlandırılır. Şimdi alttaki bilgimize geçtik. Alttaki bilgimize geçtik. Şimdi arkadaşlar sayıları eşit olan sayılar karşılaştırıldığında en büyük basamakların buluşumu aynı, yani basamakları karşılaştırılırken aynı basamaktan numara karşılaştırılmıştır. Arkadaşlar ben size şöyle bir yer veriyorum. Değerlendirme sorularından toplama işlemi. Doğal sayılarla toplama işlemi. Arkadaşlar bu soruları yapanlar yorumlara lütfen soruların cevaplarını yazsınlar. Ve arkadaşlar her güzel yorum, her gelen güzel yoruma kalp atıyorum ve sorunun cevaplarına da kalp atıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza ekipçe abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu biliyorsunuz ki ilk videomuz. Yani kanalımıza abone olursanız seviniriz. Ve videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de sizden küçük bir ricam. Zaten o kolay. Zil butonuna da basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşürüz.